Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, Müslümanların ahlak noktasında bugün en büyük sıkıntılarından biri gıybet meselesi. Müslümanların konuşmalarına biraz kulak verirsen, biraz dikkatli dinlersen, konuşmalarının neredeyse tamamının gıybet olduğunu fark edeceksin. Bu çok büyük bir sıkıntı. İnşallah bu sıkıntıdan, bu beladan kurtulmamız noktasında faydası olması niyetiyle İmam Gazali Hazretlerinin, Allah ondan razı olsun, Rabbim kabrine nur doldursun inşallah, İhya isimli eserinden gıybetin sebepleri ve tedavisi ile ilgili, yani gıybet hastalığının, rahatsızlığının sebeplerine ve bu sebeplerin tedavisi nasıl yapılır, bu konuyla alakalı nakiller yapacağım inşallah. İmam Gazali Hazretleri diyor ki, bil ki ahlakların bütün kötülükleri ancak ilim ve amel, yani öğrenmek ve uygulamak macunuyla, ilacıyla tedavi edilir. Her hastalığın ilacı hastalığın sebebi neyse o sebebin zıttıdır, tersidir. Dili gıybetten uzak tutmanın ilacı iki şekildedir. Birincisi kısa yoldur. İkincisi ise ayrıntılı uzun yoldur. Kısa yola gelince o şudur. Kişinin gıybet yaptığından dolayı hadislerden de anlaşıldığı üzere Allah'ın gazabına uğrayacağını bilmesidir. Ve yine bilmelidir ki gıybet kıyamet gününde iyiliklerini yakar. Çünkü kıyamet günü yapmış olduğu iyilikleri gıybetini yaptığı kimsenin defterine yazılır. Eğer iyilikleri yoksa gıybetini yaptığı kimsenin kötülükleri, günahları onun defterine nakledilir. Gıybet yapan kişi bununla beraber Allah'ın gazabına maruz kalır ve Allah nezdinde leşin etini yiyene benzer. Kul mahşer günü hesabı görülürken terazinin kötülük kefesi iyilik kefesinden ağır gelirse cehenneme girer. Hesap esnasında gıybetini yaptığı adamdan kendisine bir günah nakledilir ve o günah ile terazisinin günah kefesi ağır basar ve cehenneme girer. Öyle ya Müslüman kardeşim, hassas bir teraziyi düşün. İki tane kefesi var. Bir tarafta 1000 gram var, diğer tarafta da 1000 gram var. Bir gram bir ağırlık hangi tarafa konursa o taraf ağır basar, değil mi? Yani gıybetin günahı da böyle. Yani küçük bir günah, basit bir şey görmeyelim. Tek bir günah terazide sonucu değiştirebilir.
Gıybetçinin başına gelen azabın, sıkıntının en hafifi, amellerinden elde etmiş olduğu sevaplarının azalmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Gıybetin kulun hasenatında yani iyi amellerinde yapmış olduğu tahribat, zarar, ateşin kuru odunda yapmış olduğu tahribattan daha süratli ve şiddetlidir. İhya. Kişi başkasında bir ayıp gördüğü zaman uygun olan şudur. Kendi nefsini ayıplamayı bırakıp başkasını ayıplamakla, kötülemekle meşgul olmaktan utanmalıdır. Kul kendinde bir ayıp görmediği zaman Cenab-ı Hakk'a teşekkür etsin. Kendi nefsini ayıpların en büyüğü olan gıybetle kirletmesin. Zira halkın, insanların ayıplarını söyleyip ölünün etinden yemek ayıpların en büyüklerindendir. Eğer kişi insaflı olsaydı muhakkak bilecekti ki nefsini her ayıptan uzak sanması nefsini tanımaması demektir. Bu ise ayıpların en büyüklerindendir. Nefis, Müslüman kardeşim, nefis daima kötülüğü emreder. O yüzden kendimizi temize çıkarmayalım. Nefis daima kötülüğü emredicidir. Madem ki kişi kendisinin gıybetinin yapılmasına razı değildir, o halde kendi nefsi için razı olmadığı bir şeye başkası için de razı olmamalıdır. Değil mi? Yani arkamızdan birinin konuştuğunu işitsek, birinin bizim gıybetimizi yaptığını duysak, kızıyoruz değil mi? Küsüyoruz, köprüleri atıyoruz bazen değil mi? Kendimizle alakalı bunun yapılmasını istemiyorsak, biz de başkasının gıybetini yapmayalım yani. Bil ki insanoğlunu gıybete sürükleyen sebepler pek çoktur. Bunlar toplamda 11 sebeptir. Bunların 8'i halkın genelindedir. 3 tanesi ise din ehli ve havastadır. Halkın genelinde bulunan 8 sebebe gelince, birincisi öfkesini dindirmek gayesiyle gıybet etmektir. Bu çeşit gıybet, gıybeti yapılan insana kızmasına sebep olan herhangi bir şey olduğunda meydana gelir. Çünkü kişi öfkesi kabardığı zaman karşısındaki adamın kötülüklerini söylemek suretiyle öfkesini dindirir. Eğer kişide gıybete mani olacak din ve takva yoksa, dilin gıybete kayması tabiidir. Bazen kişi birine öfkelenir ama bu öfkesini dindiremez, yok edemez. Böylece öfke içinde birikir, sabit bir kine dönüşür. Öfkelendiği kimsenin kötülüklerini devamlı bir şekilde belirtmeye sebep olur. Bundan dolayı kin ve öfke insanı gıybete sürükleyen büyük sebeplerdendir.
Bunun tedavisi şudur. Kişi kendine diyecek ki, ben filan adam hakkında öfkemi icra ettiğim, yani öfkeme uyduğum takdirde umulur ki Allah da o gıybetten dolayı gazabını benim hakkımda icra eder. Çünkü Allah beni gıybet yapmaktan men etmiştir. Ben ise onun yasak ettiği bir şeyi cüret ve cesaretle yapıyorum. Onun yasağını hafife alıyorum. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki cehennemin bir kapısı vardır. O kapıdan ancak dünyada kinini Allah'a isyan etmek suretiyle dindiren girer. Kim ki Rabbinden korkarsa onun dili ağırlaşır ve o kinini icra etmez. Deylemi. Kim ki kinini gerçekleştirmeye gücü yettiği halde öfkesini yutarsa, kıyamet gününde Allah onu mahşer ehlinin gözü önünde çağırır. Hangi huriyi beğeniyorsun diye onu serbest bırakıp istediğini kendisine verir. Ebu Davud. Bir kısım peygamberlere inen semavi kitapların bazılarında şu hakikatler yer almaktadır. Ey Ademoğlu! Öfkelendiğin zaman beni hatırla ki ben de öfkelendiğim zaman seni hatırlamış olayım. Helak ettiklerim arasında seni helak etmeyeyim. Gıybetin ikinci sebebi yaşıtlarına, çevresinde bulunan insanlara ve akranına uymak, arkadaşlarına ayak uydurmak ve konuşma hususunda onlara yardım etmektir. Yani ortama ayak uydurmaya çalışmak. Çünkü arkadaşları halkın gıybetini yaparak hoşça vakit geçirirlerken kişi onların yaptıklarını inkar ettiği, karşı çıktığı veya toplanılan yerden kalktığı takdirde kendisiyle ilgili olumsuz şeyler düşünüleceğini ve kendisinden nefret edeceklerini tahmin eder. Tepkiden çekiniyor yani. Bu yüzden bu işte onlara yardımcı olur ve böyle hareket etmeyi de insanlarla iyi geçinmek, güzel münasebetlerde bulunmak zanneder. Zanneder ki arkadaşlıkta müsamaha etmiş olur. Yani bu hareketini hoşgörülülük zanneder. Hata üstüne hata. Konuşulurken bazen arkadaşları öfkelenirler. Onlara yardım olsun diye, yani onlarla ters düşmemek için o da öfkelenmeye mecbur olur. Böylece sıkıntıda, bollukta onlarla beraber olduğunu göstermeye çalışır. Onlarla beraber başkalarının kötü sıfatlarını ve ayıplarını saymaya başlar. Bunun tedavisi şudur. Bileceksin ki insanları razı etmeyi istediğin, bunun için gıybet ettiğin takdirde Allah'ı kızdırmış olacaksın. Acaba Mevla'nı tahkir etmeyi, yani onu küçük ve hor görmeyi, başkasını ise tazim etmeyi, yani hürmet etmeyi, büyüklemeyi nasıl nefsine yediriyorsun?
Yani Allah'ı gazaba getirmek, kızdırmak pahasına insanları razı etmeye çalışmak. Ne kadar büyük bir hata. Mevlan'ı razı etmeyi onların, yani arkadaşlarının razı olması için nasıl terk ediyorsun? Ancak öfkelenmen Allah rızası için ise o zaman dava değişir. Ancak öfkelenmen Allah için bile olsa öfkelendiğin adamı kötülükle anman gerekmez. Belki o adamı kötülükle andıkları zaman arkadaşlarına da Allah rızası için öfkelenmelisin. Çünkü onlar günahların en fahişi, yani en ahlaksız ve adisi olan gıybet ile senin Rabbine isyan etmiş olurlar. Gıybetin üçüncü sebebi, bir kimsenin başkası tarafından çeşitli yönlerden kötüleneceğini hissetmesidir. Bu sebepten dolayı o adam kendisini çirkin göstermeden evvel o adamı çirkin göstermeye acele eder, onun aleyhinde konuşur. Ta ki o adamın kendi aleyhindeki şahitliğinin sözünün tesiri, etkisi kalmasın. Yani seni kötüleyeceğini düşündüğün, bildiğin bir insanı önce sen kötüleyip itibarını yerle bir ediyorsun ki konuştuğu zaman kimse onun sözünü ciddiye almasın. Veya önce onda bulunan doğru şeyleri söylüyor, sonra bunun arkasından ona iftira atıyor. Böyle yapıyor ki önce söylediği doğru sözlerden dolayı yaptığı iftira revaç bulsun, kuvvetlensin. Yani şöyle konuşur. Yalan söylemek benim adetim değil. Çünkü ben size onun durumundan şu şu tarafları da doğru olarak haber verdim ve o da benim dediğim gibi çıktı. Taktiklere bak yani. Gıybet yapacağım derken, insanları kötüleyeceğim, aşağılayacağım derken taktiklere bak. Nefiste taktik siyaset bitmez, şeytanda taktik siyaset bitmez. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin inşallah. Gıybetin dördüncü sebebi, herhangi bir şeye nispet edilmesidir. Yani herhangi bir kötü şeyle bağlantılı ve münasebetli gösterilmesidir. Bundan dolayı o nispeti yapanı gıybet ile anıyor. Halbuki olması gereken kendi nefsini kötü bir şey olan, hoşuna gitmeyen o nispetten kurtarmak ve o nispeti yapanın hakkında konuşmamaktı. İntikam almak için başka bir kötülüğü gıybetini yapana nispet etmemeliydi.
Bunların tedavisi şudur. Bu hastalığı Yaradan'ın öfkesine maruz kalmanın, yaratılmışların öfkesine maruz kalmaktan daha şiddetli olduğunu bilmenle tedavi edersin. Sen gıybet yapmandan dolayı kesinlikle kendini Allah'ın kahrına, azabına maruz bırakıyorsun. Ve bilmiyorsun ki böyle yapmakla acaba halkın azabından kurtulacak mısın, kurtulmayacak mısın? Garantin de yok. Yani insanlar sana ne muamele yapacak? Hiçbir garantin yok. Dünyada nefsinin kurtuluşunu düşünerek ahirette onu helak edersin. Hakikat yönünden sevaplarını yok eder, zarar edersin ve Allah'ın kötülemesi, ayıplaması senin için olur. Halbuki sen insanların gelecekte seni kötülemelerini def etmeyi bekliyorsun. Bu ise cehalet ve mahrumluğun ta kendisidir. Senin özrüne gelince sen şöyle diyebilirsin. Eğer ben haram yiyorsam salih ve takva ile bilinen filan adam da yiyor. Eğer sultanın yani devlet başkanının malını kabul ediyorsam filan adam da kabul ediyor. Böyle demen cehaletin ta kendisidir. Çünkü sen kendisine uyulmak caiz olmayan bir kimseye uyduğunu mazeret olarak ileri sürüyorsun. Zira kim olursa olsun Allah'ın emrine muhalefet eden bir kimseye uyulmaz. Eğer başkası ateşe girse, senin de ateşe girmeye gücün yetse ona uymazsın. Eğer ona uysan akılsızsın. Bundan dolayı senin konuştuğunda gıybet var, üstelik günah da var. Bu şekil hareket edersen cehalet ve ahmaklığının üzerine bir de iki günahı bir araya getirmiş olursun. Tıpkı keçiye bakıp kendini dağın tepesinden aşağı atan bir koyun gibi olursun. Koyun da senin gibi kendini helak etmiştir. Eğer koyunun konuşur bir dili olsa diyecekti ki, keçi benden daha akıllıdır. Halbuki kendini helak etti. İşte ben de onun gibi yaparım. O böyle dediğinde sen onun cehaletine gülecektin. Halbuki senin halin de onun haline benziyor. Böyle olduğu halde sen nefsine şaşmıyor ve nefsine gülmüyorsun. Gıybetin beşinci sebebi, yapmacık hareketlerle gururu kastetmektir. Gurur yapmaktır. Bu, başkasını kötülemek, noksan ve hatalı göstermek suretiyle kendi nefsini yüceltmek demektir. Kişi der ki, filan adam cahildir, anlayışı kıttır, konuşması zayıftır.
Böyle söylemekten gayesi böyle konuşarak kendisinin faziletini ispat etmektir. İnsanlara kendisinin daha alim olduğunu göstermektir. Veya kendisine gösterilen saygı gibi gıybeti yapılan kişiye saygı gösterilmesine mani olmaktır. Bu gayeye ise ancak adamın gıybetini yapmak suretiyle varılabilir. Bunun tedavisi şudur. Bilmelisin ki başkası hakkında söylediğinle Allah katındaki faziletini iptal etmiş olursun. Farz edelim ki insanlar senin faziletli ve değerli olduğuna inanıyorlar. Sana saygı gösteriyorlar falan. Acaba onlar Allah katında bir zerre kadar sana bir fayda verebilirler mi? Seni Allah'ın azabından bir zerre kadar kurtarabilirler mi? Gıybetin altıncı sebebi hasettir. Haset demek insanlar tarafından övülen, sevilen ve ikram edilen bir kimseyi kıskanması demektir. O adamın gıybetini yapmakla adamdan o nimeti gidermek istiyor. Yani adam övülen, sevilen biri bunu hazmedemiyor. Sevilen, övülen bu adamı bu makamdan aşağı indirmek için de ancak onun aleyhinde atıp tutmayı çıkar yol biliyor. Böylece halk ona ikram etmekten, onu övmekten çekinsinler. Çünkü halkın o adamı övmelerini dinlemek, halkın o adamın medhu senasını yapmalarını ve ikramda bulunmalarını görmek ona ağır geliyor. Bu ise hasedin ta kendisidir. Haset, öfke ve kin hissinden farklıdır. Çünkü öfke ve kin kendisinden öfkelenilen geçmiş bir cinayetin meyvesidir. Haset ise iyilik yapan bir dosta, tabiat ve huy olarak kendisine uyan bir arkadaşa dahi yapılır. Bunun tedavisi şudur. Bu tip bir gıybet iki azabı bir araya toplar. Çünkü sen o adama bir dünya nimeti sebebiyle haset ettin ve dünyada bu hasedin azabını çekmektesin. Sonra bununla yetinmedin, bir de üstüne ahiret azabını ekledin. Sen dünyada nefsini zarara soktun, ahirette de nefsine, kendine zarar vermiş oldun. Dolayısıyla iki azabı bir araya getirmiş oldun. Haset ettiğin adamı kendine hedef yaptın, fakat kendini zarara sokup hayırlarını ona hediye ettin. Bundan dolayı sen onun dostu, kendi nefsinin ise düşmanısın. Zira senin gıybetin ona değil sana zarar veriyor. Çünkü sen hayırlarını kendisine naklediyor ve onun günahlarını kendine aktarıyorsun. Bu ise sana menfaat vermez.
Sen hasedin çirkinliğine ahmaklığın cehaletini eklemiş oldun. Bazen de öyle olur ki senin haset etmen, çekememezliğin, haset ettiğin adamın faziletinin, üstünlüğünün yayılmasına vesile olur. Gıybetin yedinci sebebi şudur. Oynamak, şakalaşmak, latife yapmak ve vakti gülmekle geçirmek. Bundan dolayı kişi başkasının ayıbından bahsediyor. Onun taklidini yaparak halkı güldürüyor. Böyle yapmanın kaynağı kibir ve gururdur. Gıybetin sekizinci sebebi, karşısındaki insana hakaret etmek, küçük düşürmek için kendisiyle alay etmek, kendisini alaya almaktır. Bu hareket bazen gıybet edilenin yanında yapılır, bazen de gıybet edilenin bulunmadığı yerde yapılır. Bunun kaynağı gurur ve alaya alınanı küçük göstermektir. Bunların tedavisi şudur. Alay etmekten, küçük düşürmeye çalışmaktan gayen başkasını rezil etmektir. Halbuki Allah, melekler ve peygamberler katında kendini rezil etmek suretiyle gıybetini yaptığın kimseyi halk arasında rezil etmeye çalışırsın. Eğer sen çekeceğin pişmanlığı, cinayet ve utangaçlığı ve hesap günündeki mahrumluğunu, zararını, kendisiyle alay ettiğin kimsenin günahlarını yüklendiğini ve dolayısıyla cehenneme gönderildiğini ve kıyamet günü, hesap günü yaşayacağın mahrumiyetleri, sıkıntıları düşünmüş olsaydın, bu düşüncen seni arkadaşını rezil etmekten şiddetli bir şekilde alıkoyacaktı. Eğer kendini içine düşürdüğün kötü durumu fark etseydin, halini bilseydin, kendine gülecektin, başkasına değil. Çünkü sen birkaç kişinin yanında onunla alay ediyorsun ve bu sebeple kıyamet gününde mahşer ehlinin, mahşer günü orada bulunanların gözü önünde, yani hesap günü, nefsinin elinden tutulup ateşe sevk edildiği gibi, gıybetini yaptığın adamın günahları altında inlediğin halde ateşe sevk ediliyorsun. Hem de gıybetini yaptığın adam seninle alay ettiği ve senin mahrum oluşundan sevindiği, Allah'ın onu sana karşı desteklediğinden zevklendiği ve senden intikamını alma imkanını bulduğu halde bu vaziyette ateşe gönderileceksin. Müslüman kardeşim, şu gıybet belasından uzak duralım inşallah. Vazifemiz 1. İlim tahsili, 2. Tefekkür, 3. İbadet, 4. Her hal üzere Allah'ı zikir.
Bu vazifelerle meşgul olursak zaten gıybet ve buna benzer boş işlere, günah işlere vakit bulamayız. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.